Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rockson Gamer'ın premium çekilişi, ikinci premium çekilişini yapıyoruz. Eğer katılmak istiyorsanız aşağıya Skype adınızı e, ve kendi adınızı soyadını yazıp katılıyorum yazmanız yeterlidir. Diğer premium'da dört kişi katıldı. Özel Özbaşaran premium kazandı. O arkadaşımı tebrik ediyoruz. E, bu sefer bu premium burada yapacağız arkadaşlar. Kura çek. Kura çekten hemen premium burada yapacağız. Ee, hemen böyle abone sayısı falan iyice arttı. elli aboneyi geçersek yapacağız arkadaşlar. Hemen bir kapatalım şu siteyi biz. Önce hemen biz bir Minecraft'ımızı açalım. Gerçek oluyor mu olmuyor mu? İnanmayanlar inanmasın. İnananlar inansın yani o derece. Şimdi hemen ben size örnek olarak göstereceğim abi. Şimdi arkadaşlar girdik Minecraft'ımıza. Girmesi yeterli abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdim. Size bu videoyu beğenip like atmaya abone olursanız bu filmi ben size ulaştıracağım kazanan ilk kişiye. Sonunda bir video çıktı. Hatalar sonucunda bir türlü çekemiyordum. Ya şey ekran büyülüyordu, video donuyordu abi. Ya da başka bir hata nedeniyle oyun ee, videoyu çekerken Fraps çalışmayı durduruyordu. Neyse ben fazla uzatmayayım, yine bir saçmalık yapar bu Fraps. Ee, siz benim dediğimi yapar, elli aboneye geçerse kanal bu prim size kazandıracağım arkadaşlar. Skin de gördüğünüz gibi süper. Neyse arkadaşlar, ben de partı burada bitiriyorum. Bir dahaki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.